Gece olsun, gündüz olsun, bu kadar.
Güzel abi. Ama biraz şarkı da söylese aslında.
Ya ben bu kadar günde ben TikTok yüklüyorum ya. Bakacağım abi orada neler dönüyor. En azından bilinçli yorum yaparım ya. Böyle bilmeden olmuyor bu iş. TikTok yüklüyorum lan. İçerik çek yapmayacağım. Sadece yüklüyorum. Bu arada TikTok'a...
Ha, yüzde, yüzde beşe düştük.
Aa, hayır yapma. Yükleme abi.
Oran azaldı ya.
Yüklemeyeyim mi?
Oran gitti abi.
Yapma.
Ya yüklesen ne olacak sanki abi?
Abi bak öyle bir bağımlısı olursun. Harbi mi? Ya ben çevremden çok...
Düşünsenize Tukan abi geliyormuş iki gün sonra sweatshirt'ı atıyor, içine giriyor falan adam.
Oğlum. Ha- hayır hayır. <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Böyle kaslar iniyor.
Bak bir dakika. Açık açık konuşalım. Hani böyle bu kafada yorum yapan, ya TikTok beni sarmıyor abi diyen birkaç arkadaşım TikTok bağımlısı oldu. Ya bir gün yükleyeyim dedim, şimdi çıkamıyorum diyen çok insan var. Çok merak ediyorum.
Girme abi girme, çok tehlikeli, ben söyleyeyim bak.
Abi çoğu bağımlılığına böyle başlamadın mı?
Her, her gün Burka her
<laughs>
Ne diyorsun lan?
gün atıyor değil mi böyle üç dört tane TikTok videosu atıyor bize. Oğlum nasıl lan, çok komik değil mi?
<laughs>
Düşünsene Tukan abi böyle havalı havalı yürüyor, kameraya bakışlar atıyor. <laughs> Çok güzel olur ya.
Ama ben de şeydim böyle C dört oyuncak araba böyle. Onu itiyor, zınk o geliyor. <laughs> Altta siyah eşofman, siyah tişört, siyah tişörtü bir atıyor tekrar siyah tişört oluyor. Biniyor arabaya. <laughs> Bende olacak olan o çünkü daha fazla bir şey beklemeyin.
Aslında uzun vadeli TikTok çekeceksin. Böyle aç- çıkaracaksın tişörtünü, göbek falan her şey ortada atacaksın. <laughs> Baklavalarla geri geleceksin altı ay sonra.
He, ya da altı ay sonra atacaksın, bir çekeceksin, bir yirmi kilo daha almış böyle göbek daha aşağı düşmüş. Diyeceksin ki bu bizim tarzımız kardeş. Abartmayın oğlum bu kadar, Allah alt tarafa bir uygulama girersin bakarsın neyin bağımlılığı. Beğenirsen izlersin, beğenmezsen silersin ya. Bir şey söyleyeceğim, TikTok'ta benim videolarım falan var mı?
Vardır illa ki abi. Herkesin videosu var ki.
Egemen mi söylemişti?
Abi senin bilmem
Bir kere eminim o kurumuş boğazın furyası dönemi kesin dönüyordur.
bir bekler misin?
Oluyordur.
Bakayım abi adına kaç tane video paylaşılmış.
Şöyle bir şey var abi. Hani bu
Yani az önce tüm chat yüklememişti, herkes var yazıyor.
Ya oğlum bizim chat de artist lan burada bize.
Hashtag'ine bakacağım hemen.
Çakallar yakalandınız.
Oğlum bak ben bizim milletin şeyidir bu şu an gündem bu ya. Ya abi yükleme manyak mısın falan ama bak o çocuğun yüzde yüz telefonda TikTok'u var ya.
Abi toplamda yetmiş dört nokta dört milyon görüntülenmiş videom var toplamda TikTok içerisinde.
Nasıl bakıyorsun ona ya?
yetmiş dört milyon mu?
Evet. yetmiş dört nokta dört milyon.
Arkadaşlar yüklüyorum sikerler amına koyayım.
Abi bu iki N'li olanı Elraenn, iki N'li olanı, tek N'li olanı doksan nokta beş milyon.
Ne?